Dostlar günaydın. Evet, şimdi bugün Artvin Yusufeli köyümüzdeyiz. Irmakyanı köy. Ee, Irmakyanı köyü ve gördüğünüz gibi Çoruh Nehri. Şimdi Çoruh Nehri'nin yanında bu köy korunmuş durumda. Yani şöyle göstereyim. Bu köyü çocukluğumun geçtiği köy. Şimdi burada ta yukarıdaki dağa çıkacağım, tepeye. Ee, ve size kayıt altına alacağım her şeyi. Bakalım neler yaşayacağım, neler de olacak, neler göreceğiz. Şimdi Artvin, dediğim gibi Artvin Yusufeli Kolik, Irmakyanı köyü. Ee, Irmakyanı köyünde bir yaylaya, mezraya gideceğim. Yaylada e, dağa çıkıp geri döneceğim. Çok enteresan bir köprü var. Böyle tahtadan yapılmış bir köprü. Köprü. Yani burası beton. Ama e, yaylar var bu şekilde, e, halat diyoruz. Halat diyelim yani. Bunları, tahtaları çakmışlar. Çok orijinal, enteresan bir köprü. Çoruh Nehri tabii şu an Ağustos ayının başındayız. Ağustos ayı, Temmuz ayının sonunda, dolayısıyla biraz az akıyor. Ee, köprü buradan araba geçebiliyor. Ee, ilginç bir yapı köprümüz. Ee, Yusufeli'nde, Artvin'de hani bu tarz tahta köprülerle karşılaşabilirsiniz, görebilirsiniz. Ee, bu şekilde yani yol buradan geçiyor. Gördüğünüz gibi taşlık bir, yani etraf komple taşlık. Bir vadinin içerisinde bir yaşam sürdürüyor buradaki insanlar. Bir vadinin içinde bir ne yapmışlar işte buraya topraklar, yani taşların bitiminde topraklar var. Görüyorsunuz burada. Böyle bitki, meyve, sebzeler çok bereketli ve e, güzeldir yani. Böyle çakıl ve toprak şey, taşların çok olmasına bakmayın ama burada mesela yamaçlara ne yapıyorlar? Bir düzeltip hemen e, güzel ineklerin e, güzel gübrelerini atarak verimli bir toprak elde ediyorlar. Bu toprakta da kendi ihtiyacı olan meyveleri, gördüğünüz gibi cevizler var, kirazlar var, elmalar var. Bakın tam orada elmalar var. Ee, ve ferah bir yer çünkü sıcak, yukarısı sıcak. Burası e, Çoruh Nehri'nin kenarı, o kadar sıcak değil. Şimdi köprüyü geçelim bir, tahta köprüyü bu şekilde geçelim. Ee, bakalım Nasıl bir duygu? Ya gerçekten şu an çok hoş. İlkokulu, ilkokul bir, iki, üç, üçüncü sınıfa kadar burada okumuştum bu köyde. Sonrasında ilçe merkezine yakın bir mahallede dört beşinci sınıfı tamamladım. Ee, bugün buranın, bu köyün yaylasına, mezrasına çıkacağız. Ama Allah, burası kırılmış. Tabi araba buradan geçeceği için. Bakın. Evet. Ee, yayla mezraya çıkacağım. Mezradaki dağı göreceğiz ve dağdaki ee, yaşama bakacağım. Yani enteresan bir köprü. Bakalım <laughs> sallanıyor mu? Yani tabii biraz yük, sağlam bir yük lazım. Çoruh Nehri bulanık akıyor çünkü dün ve ondan önceki gün çok güzel yağmur yağdı. Ee, ve çamur oluştu tabii ki. Ancak güzel. Böyle hoş bir tonla akıyor. Evet. Çok ciddi seller gelmiş ve burası bir yoldu yani. Annemin babasına yani dedeme, dedemin evine çıkan yol burası. Tamamen yıkılmış. Evet. Size kızılcık göstereyim. Kızılcık ağacım müthiş. Müthiş vermiş. Kızılcık gerçekten güzel. Of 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 of. Bakın. Böyle çilek. Bir avuç kızılcık aldım.
Evet. Vay vay vay. Dedemin evi. Tabii hem ninem hem dedem ikisi de göçtü. Göçtüler. Burası merek. Otların olduğu yer. O bayağı ot var. Burası ahır. Tabii boş. Ahır böyle. Ondan sonra böyle gidince şeye gidiyoruz, bahçeye. Ondan sonra bir de bakalım ev duruyor mu? Evet. Yine bir kilit ev kapalı. Kimseler yok. Toz tutmuş. Böyle gelmeyince toz tutuyor. Burası bir tuvalet. Evet. Üst taraf ambar. Ambar. Tabii her yer kapalı. Böyle ambarımız. Vay be. Biraz duygulandım şu anda. Yani geliyorsunuz. Merhaba, selam dede dediğiniz kişiler yok. Yani çok enteresan bir duygu. Bakın. Üst tarafta elmalar var. Ceviz ağaçları. Bunların arasında bir ev. Sessiz. Yani kendi başına. Yalnız ve içinizi dinliyorsunuz. Yani müthiş bir şey. Bakalım etrafında ne var? Müthiş bir elma ağacı. Çok müthiş tadı var, bakalım.
Elmalar olağanüstü. Yakalıyorum. Çok hafif. Yani çok kolay düşüyor. Bakın böyle. Çok tatlı, çok güzel. Yaz elması. Yaz elması diyebiliriz buna, değil mi? Evet. Şimdi elmalarımızı aldık. Fındıkta durum ne? Bakalım. Fındığımız iyi mi? Ee, fındık yok. Var ama çok az. Aa, enteresan. Evet. Evimiz ee, bu şekilde. Yani neyle yapmışlar? Taş ve hamurlarla. Yani şey hamur, çamurla yapmışlar. Ee, şimdi yürüyüşümüze devam edelim bakalım. Nelerle karşılaşacağız. Biraz da fındık toplayacağım şeyden. Dedemin bahçesinden. Ee, dostlar şimdi bahçede, dedemin bahçesinde geziyorum. Neyle karşılaştım? Fındıkla. Bakın bir fındık. Şöyle göstereyim size. Evet, bir fındık. Fındık ağacı böyle yerden bu şekilde hani dallarla uzanıyor. Çok güçlü bir e, kökü yok. Bir sürü dalları var. Ama yaprakları çok güzel böyle. Küçük küçük yapraklarla ayrılıyorlar böyle. Şu şekilde. Şu anki bu taze olmamış tabi. Tabi daha Ağustos'un sonunda olacak ama biz şimdi bunlardan biraz toplayalım. Dağa çıkarken yolda yerim. Evet. Yani görmüş olduğunuz yaprak böyle bir yaprak var. Fındık ağacı. Evet, biraz tabii şu an Temmuz'un sonunda olduğumuz için kiraz ağacı bitmiş. Bu bir armut. Her şey oluyor yani köyümüzde. Kayısı. Biz tabii buna zerdali diyoruz. Zerdali. O da bitmiş. Oo, burada da fındıklar var. Bu bir kiraz. Kiraz ağacı. Bakın. Kiraz ağacı böyle. Hoş. Tabii ki sağlam bunun bitkileri. Elmalar, kayısılar, zerdali dediğim gibi kayısı, ee, elma, armut, üzüm, e, fındık, zeytin, ee, işte domates, biber, bunlar çok sık ee, ve biraz da tabii ki şey e, çilek, bunların hepsi oluyor bu köyde. İnanılmaz verimli, güzel bir köy. Hadi bakalım, ben biraz fındık topluyorum. Dağ yürüyüşümüze devam edelim. Evet, köyde yürüyüşüm devam ediyor. Ee, yavaştan artık köyü tamamlayacağım. Doğmuş olduğum eve doğru ilerliyorum. Gördüğünüz gibi böyle seyrek seyrek evler var. Her yerde iki üç tane yan yana evler var. Herkes birbirinden bağımsız. Böyle tarla, yani küçük bahçecik bahçeler diyebiliriz. Ee, var. Herkes kendi meyvesini, sebzesini, ee, fasulyedir. Yani bu tarz ihtiyaçlarını bu bahçelerden karşılıyor. Bu yol ilçeye gidiyor, Yusufeli merkez. Böyle ters gidersek Artvin ve Erzurum'a gidiyor. Ee, önceden tabii bu Çoruh Nehri daha gür akıyordu. Rafting yapılıyordu yani yazın inanılmaz bir rafting yapılıyordu. Şimdi tabii size yine göstereceğim, rafting yapılan bir parkur yapılmış. Orada rafting yapıyorlar. Ee, biraz da antrenman yapıyorlar. Ben de deneyeceğim bu arada. Ee, şimdi burayı beğendim. Güzel bir e, çardak yapmışlar. Böyle mangal ve değişik e, oturmak için ideal bir yer olmuş. Çok güzel. Yani o taşların rengi, e, yeşillikler, inanılmaz bir görüntü. Şimdi Zangellere geldik. Sonra Bodurlar. Sonra bitiyor zaten. Sonrasında ben artık derelere yukarı yürüyüşüme başlayacağım.
Evet, köyün bütün e, suyunu aldığı, yani tarlalarını sulamak için havuza doğru ilerliyoruz. Evet, bu bir havuz. Çocukluğumuzda burada yüzüyor. Burada, buradan atlıyordum yani böyle şey, havuzun içerisine. Bakın, of, müthiş. Havuz inanılmaz. Tabii burada bir ağaç vardı. Oradan suya atlamalar. İnanılmaz. Böyle bir çocukluğumuza gittik. Ve gördük ki yaşadığınız çocukluğunuz sizin her şeyinizi belirliyor. Wow. Evet. Havuzumuz pırıl pırıl. Su yine kesilmiş tabi. Çıkacağım dağ. Buraya yukarı çıkıp yukarıya doğru çamlar başlayacak. Önce kara ağaç, sonra çam, köknar ve yayla. Hadi başlayalım artık, değil mi? Hızlı adımlarla yürüyelim. Saat on. Dolayısıyla saatimiz biraz zaman geçti. Hızlı bir şekilde ee, tırmanmaya, bir dağ keçisi gibi yükselmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi hoş. Tabii inanılmaz bir Yusufeli yağmur almış. Burası hani bir yoldu ve şu an bu yol yok. Yani çok enteresan. Bakın. Yani bu yol, görebiliyor musunuz? Nasıl bir yağmur ve seller gelmiş yani. Her şeyi alıp götürmüş. Toprakları ve tabii eskiden buralardan şimdi böyle geliyorduk buradan, ama tabii şu an yani burası komple toprak doluyken şu an heyelan yani. Buradan toprak almış götürmüş. Şimdi eskiden dedem, ninemler sağken ve onların yaylaya göç. Yani Haziran başında yaylaya göç ediyor. Bütün köylü. Herkesin işte bir tane, iki tane, üç tane ineği var. İneklerini ve Alıp bütün işte malzemelerini alıp yaylaya, mezraya göçüyorlar. Buradaki mantık, tabi buradaki yeşillik azalıyor. Yaylada inekler daha rahat ee, üç ay, dört ay beslenebiliyorlar. Bu şekilde kolay oluyor tabi. Çünkü sabah bırakıyorsunuz inekleri. Çoban onları gezdiriyor. Şöyle size göstereyim. Dostlar bakın. Yani çok ciddi bir sel gelmiş. Buraları alıp götürmüş. Evet. Borular, yani her şey ortaya çıkmış. Şimdi ne diyorduk? Yaylaya çıkarken çıkıp inekler ve ot, tabii ki çok ciddi olmasa da düzlükler var. Otları kesiyorlar. Kışlık ot ihtiyacını karşılıyorlar. Tabii üç ay boyunca hayvanlar hani dışarıdan otlandıkları için otlanarak besleniyorlar. Böylelikle ot satın almamış oluyorsunuz. Yani dışarıda satılan otlardan almıyorsunuz ve her şey doğal aslında. Tek doğal olmayan şey kullanılan malzemeler. Çünkü artık plastik her yerde. Plastik yani girmeyen bir nokta yok. Ee, süt pişirirken, peynir yaparken bunların kaplarıyla yapıyorlar. Tabii eskiden topraktan, yani çamurdan yapılmış e, kaplar varken onlar kullanılır. Veya bakır veya e, bunun gibi veya tahta, yani tahta dediğim şeyle bir çok güzel bir ceviz ağacı, bir, bir meyve ağacından bir kap yapılır. O kullanılırken şimdi tabii plastik kullanılıyor son otuz senedir diyebiliriz. Yani dolayısıyla çok doğal, evet, her şey, ama yine de plastik kullanılıyor birazcık. Ama tabii yaylada kimyevi gübre olayı yok. O güzel. Hani kimyevi gübre yok. Bakalım ceviz güzel. Bu sene ceviz var. Ceviz var. Şimdi yaylada konuşacağız. Artık köyün bitimiyle böyle bir vadi, dereler başlıyor. Bu dereleri takip ederek, yürüyerek Eşeklerle, katırlarla bu yolu takip ederek yaylaya çıkıyorlar. Kim? Dedemler. Ne ve bütün köy halkı. Bu şekilde yani. Tek olay bu. Ondan sonrasında tabii bu yol boyunca nerede konaklıyorlar, ne yapıyorlar, bunları size adım adım gösterip anlatacağım. Adım adım gösterip anlatacağım. Böyle suyumuz akıyor. Güzel bir su akıyor.